Herkese merhabalar. Söylenti T V'ye hoş geldiniz. Mehir cinayetinde flaş gelişme, Büyükşen cinayeti çözüldü mü? Kimler gözaltında? Osman Büyükşen tutuklandı mı? Kamuoyunda mehir cinayeti olarak da bilinen Büyükşen cinayetinde flaş bir gelişme yaşandı. Konya'nın Karatay ilçesinde, Necla Büyükşen ve Metin Büyükşen'in üç yıl önce evlerinde pompalı tüfekle öldürülmesiyle ilgili kurulan özel ekip bu sabah operasyon düzenledi. Peki, Büyükşen cinayeti çözüldü mü? Kimler gözaltında? Osman Büyükşen tutuklandı mı? Osman Büyükşen'den açıklama. Konya'nın Karatay ilçesinde, Necla Büyükşen ve Metin Büyükşen'in üç yıl önce evlerinde pompalı tüfekle öldürülmesiyle ilgili kurulan özel ekip bu sabah operasyon düzenledi. Çiftin olaydan yaralı kurtulan kızları Büşra Büyükşen ve ağabeyi Uğur Büyükşen'in de aralarında bulunduğu yirmi dört kişi gözaltına alındı. La ile ilgili birçok iddia ortaya atıldı. İddialardan biri ise Büyükşen çiftinin komşuları Osman Büyükdoğrucan ile gelinleri Betül Büyükşen arasında bir ilişki olduğuna dairdi. İsmil'de konuşulan iddianın geçmişinin cinayetten daha eski olduğu öğrenildi. Büyükşen ailesiyle sık sık bir araya geldiği söylenen Büyükdoğrucan'ın cenaze evine hiç uğramaması da şüpheleri arttırdı. Betül Büyükşen, daha önce bu iddiayı hiç duymadığını belirtti. Büyükşen, Osman Büyükdoğrucan benden yaşça büyük. Ben sadece babamla bir araya geldiklerinde çay demlerdim. Onun haricinde telefon numarası bile bende yok diye konuştu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.